Böyle bir operasyon yapılmış olsaydı Tahir Büyükakın yerine yeniden Refah Partisi'nin adayı olarak bu arkadaş Doğan Aydal getirilmiş olsaydı,
Yeniden Refah Partisi Kocaeli Büyükşehir Adayı Doğan Aydal AK Parti'den Kocaeli'yi istediklerini açıkladı. Eğer Doğan Aydal'ın açıkladığı gibi olsaydı Kocaeli'de durum ne olurdu? Yeniden Refah Partisi Kocaeli adayı Doğan Aydal ile Tahir Büyükakın etkisini Kocaeli'de yakalayabilir miydi?
kendini övüyor. Ben diyor işte bilirim orada sanayi bilmem neyi her şeyi bilen bir adamım diyor. Benden daha iyi bir aday mı olur diyor. Kibre bakar mısın?
Yeniden Refah Partisi'nin Kocaeli Büyükşehir adayı Doğan Aydal, AK Parti'den Kocaeli'yi istedik dedi. Doğan Aydal'ın bu açıklamaları gündem oldu. Gazeteci Hadi Özışık katıldığı bir yayında Doğan Aydal'ın açıklamalarını eleştirdi. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın eğer AK Parti'den aday gösterilmeseydi, Yeniden Refah Partisi'nin adayı ile Kocaeli kazanılır mıydı kaybedilir miydi sorusuna Hadi Özışık, Kocaeli'de Tahir Büyükakın gerçeği var, diyerek yanıt verdi.
Şimdi Kocaeli Belediye Başkanı Tahir Büyükakın şayet aday gösterilmeseydi ve onun yerinden yeniden Refah Partisi'nden birisi getirilmiş olsaydı ben sana bir şey söyleyeyim. Kocaeli'de C H P kazanır.
Öyle mi diyorsun?
Tahir Büyükakın, bak Kocaeli'de git istediğin yere gir. Berbere girdim dedim Tahir Büyükakın, aa o bizim canımız dediler. Başka bir yere gittim Tahir Büyükakın, o bizim her şeyimiz dediler. Adam o kadar mütevazı bir adam, o kadar çalışkan bir adam ve o kadar reklamdan, kibirden, riyadan uzak bir adam ki kaç defa aradım, başkan dedim bir program yapalım. Ya hadi abi biz öyle bir ekranlarda falan çok olmak istemeyiz dedi. Yani Tahir Büyükakın'ın olduğu bir yerde feriştahını getirseniz orada hiç kimse seçim kazanamazdı.